Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
mister D I Y'dayız. Yanımızda iki konuğumuz var.
ama bu sefer benle video çekiyorsun.
Dur şunu şöyle yap.
Ve
Süleyman ve Asel var. Hadi gidelim.
Ben seviyorum.
bu arada arkadaşlar arkadaşımızın kanalının adı da Gölge. Abone olmak isterseniz oraya da olabilir.
İlk başta e, şuradan başlayalım. Böyle kalemler var, çok güzel.
Buradan başlayalım.
Tablo değil bunlar yalnız.
Hayır şuradan baş.
Dur bak şimdi size ne yapacağım. Ben bu kalemi görmüştüm arkadaşlar.
Hayır o değil ya.
Şöyle kameraya göster.
Sibidi sibidi tuvalet.
Bu da böyle bir böyle atıyor. Çok güzel. Kalemler.
Ben bir deneyeyim. Neredeydi o?
Onu şey yapman gerekiyor. Burada e, böyle kalemler var arkadaşlar. E, kırtasiye alışverişimizi yapacağız şimdi biz.
O kaplandırıcı. Arkadaşlar burada roket var.
Gördüm. Aa, bir şey diyeceğim, şu çok güzelmiş. Alalım mı annem?
Tamam al. Hadi bakalım ilerleyin biraz.
Bir tane böyle şeyler aldım. Ya, burada böyle dondurmalı.
Anne bunu da alalım mı? Çok güzelmiş.
Alalım.
Bir bakalım roket nasıl? Roket atıyor. Ah, bunu da alacağız. Bu arada arkadaşlar siz de istediğinizi alabilirsiniz.
Gayser arkadaşlar burada simli kalemler var.
Sorun olmaz. İstediğinizi alın.
Güzel. Burada böyle dondurmalı kalemler var.
Abi sen anlat onları, biz bir şuralara bakacağız, sen anlat onları.
Ama ben çok Tamam. Ben çok sevmedim dondurmalı kalemleri. Burada dinozorluslu kalemler var, havuçlu.
Ben de kakalıyı hiç sevmedim.
Annem de sevmemiş onu. Burada böyle unicornlu tatlış tatlış kalemler var.
Aa, unicornlular güzel.
Bunlar Çinliler yapmıştı.
Hem de çok güzel.
Işıklı kalem.
Evet de siz buna bakın ha.
Ben bunu alacağım anne, çok güzel baksana.
Oo, İngilizce söyle. Çok güzel.
Arkadaşlar bakın burada da böyle bir televizyon gördük.
Mas. Televizyon mu? Bu oyuncak televizyon bu.
Şuraya şöyle. Evet, oyuncak televizyon.
Anne bunu da alalım mı? Çok güzelmiş.
Yes.
Koy Süleyman, koy koy.
Bakayım. Böyle bir aa çok tatlı bir tavşan var burada arkadaşlar. Burada burası çok kalabalık, o yüzden evet çok daha.
Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenmezseniz size roket. Ya hayır Süleyman.
Aa ba- bakın burada uçlu kalemler ve benim uçlu kaleme çok ihtiyacım var. Bir tane alalım.
Gelin biz de o sırada şeylere bakalım. Boya kalemi.
Ama geleceğim.
Tablo var.
Yok musun?
Onlar burada değil. Tamam o zaman gelin bakalım.
Şurada uçlu kalemler var. Ben bir tane alacağım uçlu kalem izninizle. Hani alıyorum bir tane. Çünkü ihtiyacımız var. Şöyle beyaz. Aldım. Bir de tahta kalemi alalım. Şöyle. Mavi bir şey alalım. Sepetimizi götürdüler. Sepetimizi götürdüler. Neredeler?
Düşmüş. Evet, sepetimizi bulduk. Ve bakın şuradan ne buldum.
Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada okul eşyaları falan.
Yani buna aşık oldum yani. Anneme sorduk mu Aras?
Bunu alabilir miyiz? Bunu. Şundan bir tane istiyorum onu al.
Keçeli kalem bir tane aldı abin.
Ama alamıyorum.
İkincisine gerek yok bence.
Bence evet. Ama şu çok işime yarar benim.
Şuna bakın donatın üstünde.
Bir tane tavşan aldık ya.
Bu da benim arkadaşlar bu da benim şaka malzemem olabilir böyle.
Aslında evet, bir vursana şimdi. Burada elimizi acıtmıyor, sünger bu.
Sünger Bob.
Ee, bundan çok ihtiyacım var böyle yazı yazarken. O yüzden bunu da alıyorum bazen.
Arkadaşlar bu arada bakın ışıklı kalem böyle.
Bu arada
Parti veriyor. Parti veriyorsun ki.
bu arada bu arada bunu e,
Öyle disco gibi değil.
Ve arkadaşlar,
bu bu arada kalem. Bu bu arada kalem.
evet o bir kalem, şaka malzemesi değil.
Arkadaşlar bu arada videoya abone olmayı unutmayın.
Videoya değil, kanalımız. Kanalımız. Arkadaşlar bakın hayalimi buldum. Bunu alabilir miyiz anne lütfen?
Lütfen.
No.
Ne için?
Bütçemiz o kadar yok.
O zaman bunun yirmi dörtlüsü var. Onu al. Dur bak bu bak. Bakalım almışım. yirmi dört
Anne bundan alabilir miyim?
bırakmamışlar.
Arkadaşlar açacak mak- makinesi buldum.
Bu ne? Bence boş. Normal açacak varken niye bunu alıyoruz?
Ayrıyetten biz bir de uçlu kalem
Açış.
Anne alalım.
Bu ne? Bir bileklik herhalde. Ama işimize yaramaz.
Burayı.
Arkadaşlar annemi zorladım ve bir tane alacağız. yirmi dörtlüsü olsa onu alacaktık ama bu vardı.
Gelsene. Arkadaşlar şuna bak.
Na, na Suspect'teki iki karakteri buldum.
Çok güzel arkadaşlar.
Bak Finn'le Dona'yı buldum.
Arkadaşlar Suspect'teki karakterleri bulmuş. Suspect'i biliyor musunuz bilmiyorum.
Aa. Finn, Finn ve Donna karakterlerini bulduk.
Doğru.
Size çok değişik bir şey göstereceğim.
Bu da çok güzelmiş. Bunu da alıyorum çünkü yani bununla da yazı yazmak güzel oluyor.
Arkadaşlar böyle kalem buldum ama fırlat.
Farklı renklerde. Durun, kaybolmayın ya. Evet arkadaşlar şimdi makas yok.
Biz küçük müyüz acaba?
Evet, size boş boş bakan bir tane kalemlik buldum. Size harbi harbiden size boş boş bakmıyor mu?
Aa. Hocam komik.
Ama boş boş.
Yani.
Aa! Hayalimdeki minik salça.
Siz boş bakmayın hayata. Hep dolu bakın.
Hocam hayata böyle
Kalemler.
Ne, şuna bak.
bakarsak,
Ben bundan bir tane aldım.
bak derslere böyle boş bakarsanız teşekkür alamazsınız.
Teşekkür bile alamam.
Yüzünüz gülsün bakalım. Hepiniz gülücük, smile.
Anne çok güzel. Alıyorum bir tane.
Hadi kılıç gibi boş mu?
Tamam. Aldım yani bir tane. Ama pembesini almam.
Arkadaşlar bir şuradaki de. Size çok değişik bir şey göstereceğim.
Bak unicorn.
Evet, burada küçücük not defterleri var.
Arkadaşlar şu kargaşa
Arkadaşlar mor.
Arkadaşlar burada ben hep YouTube'da görüyorum.
Arkadaşlar.
Ama bize uygun şey yok bence.
Kedicik.
Baksanıza.
Ben bunları biliyorum.
Bu zımba seti. Bunun böyle çok tatlı olanını buldum.
Herhalde öğretmenime bunu hediye ediyorum.
Ama çok güzel değil. Aa, benim Dax'e de ihtiyacım var. Bu arada arkadaşlar bu bir back to school alışverişi. Yani okul alışverişi.
Arkadaşlar böyle kalemlik de var.
Sömestr dönüşü.
Evet.
Bunlar bende pembe var. Ama bunlar da
Bunlar kalem, bunlar basılıyor bak.
Evet. En, en güzeli bu. Bence en, en güzeli bunlar.
Ama basılıyor bakın arkadaşlar. Yo.
Yo basılıyor bak.
Arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar hadi gelin hediyelere gidelim. Burada banyo eşyaları var. Burada
ah, defterlere bakın arkadaşlar.
gelin arkadaşlar. Burada böyle biletler falan var.
Herkes bu aralar
Bize uygun değil.
<laughs> Yani daha sakallarınız çıkmadığına göre size uygun değil. <laughs>
Ama burada çok tatlı cüzdanlar var.
Ama bize niye uygun ki bunlar?
Bu arada bir çekiliş yaparsak Asel veya Asel çıkarsa ben buradan alırım.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar daha dün
Burada, burada böyle
Arkada, arkadaşlar Hagrid buradan bir tane böyle bir asa asa kullanır bence.
bir şey diyeceğim. Anne sen hiç hayatında böyle bir şey gördün mü? Sıcak su torbası.
Oo, çok cici.
çok tatlış bir şey.
Cici.
Ama böyle şey
Hem de tavşanlı.
Bak bunlar da böyle şeker şeklinde.
pamuk gibi anne.
Şeker ayılar.
Kendi. Ama çok tatlı anne ya. Minnacık bu kadar.
Güzel.
Ama bebekler için bunlar herhalde.
Ama ben
Ben böyle karnına katıyorlar. Hani bebeklerin karnı küçük ya.
burada da paspaslar var.
Evet paspas.
Kaydırmazlar.
Arkadaşlar bakın bunlar kaydırmıyor. Şöyle vakumluyor yere.
Yeri e,
Şöyle göstereyim.
<laughs> Ben bir şey gördüm. Dur abi.
Sana arkadaşlar.
kral o. Aras galiba Aras kral oldu.
Bubble tea'li bir şey buldum.
Aa bubble tea bir dakika.
Evet.
Aa. Arkadaşlar bubble tea'li. Pipeti ama kahverengiymiş. Ama olsun çok.
Gelin ben bir uyku bandı buldum. Çok güzel. Gelin arkadaşlar. Burada. Ama
Sıfır.
Buraya su.
Evet.
uyku bandına bak.
Arkadaşlar baksanıza.
Gece gece uyuyamayanlar için.
Kendinizi görün. He.
Evet.
Aa, oradan bir ayna geldi.
Arkadaş Arkadaşlar
Gece uyuyamayanlar için uyku bantları.
Tam da kışlık.
Annemi göstereyim şöyle. Anne bak. Poz ver anne.
Ben bu pandalıyı çok beğendim.
Arkadaşlar şuraya Sudenaz
Şu kediliği de
Gözüküyor musun?
Ziyagil'in gelmesi lazım.
Ha gözüküyor.
Evet, gözüküyorum. Merhaba.
Asel de bana oradan şey.
Arkadaşlar Sudenaz Ziyagil şundan almalı bence.
Neyden?
Uh-uh.
Bundan.
Aleş. Bunu da alalım mı? Çok güzel.
Mor kaplan.
Bunlar da böyle baskı yapıyor arkadaş.
Olabilir.
Lütfen. Çok.
Uyku bandımızı da aldık.
Eğer bu video
Gel bak bir biber.
Abime de var. Yok abime de var. Aa sülü.
Tak bir.
mor kaplan.
Herkes taksın. Böyle çıkacağız bir de.
Bir, iki, üç. Düz tut.
Arkadaşlar devam.
Anne düz tut.
Komikler.
Devam ediyoruz.
Videoya böyle devam edelim.
Böyle devam edeceğiz. Bu arada kurbağalar da varmış bunların. Arkadaşlar bakın bu kafamdaki şeylerin kurbağası da var. Neyse arkadaşlar bakın böyle bir şey buldum. Mutlu. Değil.
Uh-oh.
Neden bağlı?
Neyse gidelim.
Gelin arkadaşlar.
Çekilin. Çekilin, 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 çekilin.
Burada
Siz bunu alın.
böyle kağıtlar var. İşimize yaramaz.
Dosyalar.
Buraya bir bakacağız. Ama şimdi değil, birazdan bakacağız.
Arkadaşlar şimdi
Çok kalabalık, kapalı artık çıkarttık.
Ben takmayacağım ya.
Evet benimki.
Ve burada yazı tahtamız bizde var.
Onları yerlerine koyun.
Süleyman neden takmadın? Tabii tak.
Aslında benim odama şöyle bir tane bir şey lazım.
Benim de başıma bir yanlış tak.
Böyle posterlerimi falan yapıştırıyorum diye.
Ben böyle devam
Küçük notlarını.
Evet.
Ha.
yirmi beş liraymış.
Olabilir.
Bak bizimkiler güvende baksana.
Bence de.
Özel korumaya aldım ben.
Evet. Şunu da koyarız.
Bakayım ver.
Şöyle bir şey de aldık.
Pano benim pano.
Odama.
Pano.
Bakın şey, bu ne biliyor musun?
Aa bak arkadaşlar, panda derken panda buldum.
Şunu bu ne biliyor musun?
Parti şarkı.
Dı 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 dı.
Aa partici.
Roblox'ta bir oyun arkadaşlar.
Ben bunu almıyorum.
Evet. Oynayın, çok eğlenceli bir oyun.
Aldık. Arkadaşlar bence cam reyonuna gidelim.
Son fırsat varmış. Bunda da
Cam reyonuna gidelim. Çekilin.
indirim var, bundan aldım.
Çekilin, cam reyonuna gidiyoruz.
Çabre yola gidiyoruz. Çok güzel bir çay. Bunlar bize değil.
Burası değil abi.
Ay zürafa. Aa, anne bırak.
Abi de gel. Yeşilini açmışlar ya.
Bir gel anne.
Arkadaşlar yeşili. Çok güzel.
Ben burada çok güzel bir şekerlik gördüm.
Bakın burada da böyle bir tane şey var. Arkadaşlar bunlardan alacağım.
Bunu çok beğendim.
Alalım.
Bir tane dondurma beğendim.
Biliyor musun? Küçük sepetler de var mı? Bence bu daha güzel.
Arkadaşlar şöyle bir şey de alıyorum anneciğim, çok güzel. on beş lira. İçine şeker koyuluyor. Ben okulda bazen böyle yani bazen ağzım bazen kokabiliyor. Şeker koymak için.
Ağzım bazen kokabiliyor mu?
Şu kumbaraların ilk bakışlığına bakın der susarım.
Arkadaşlar bu arada ben bunu
Ağızlarınız niye kokuyormuş? Dişlerinizi fırçalamazsanız.
Kahvaltı yapmaya Hala yumurta falan gibi. Ve anne baksana şuna.
Açken değil mi Süleyman?
Evet.
Hayır.
Aç öğrenciler, hungry.
Aç. Bence aç gel.
Şunun bir tatlısına. Anne lütfen.
Başka neden İneklere süt sağmaya gidiyorum ama çok az süt sağacağım.
Teşekkür ederim.
Mö.
Bayağı bir şey aldık. Güzel bir tatil yakışmış arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bana yakıştı mı bu sene?
Bu arada bunu almıyoruz arkadaşlar. Bu sadece sakızımızın. Taşımaya üşendiğimiz için.
Neden bir tane taşıma bir de
Aa çok güzel.
Abi çok yakışıklı.
arkadaşlar ilk defa görüyorum. Çok güzel.
Bu arada
Kendisini dev aynasında görenler misiniz?
takma çiçekler de var. Kırtasiye alışverişimizi bitirdik. Mağazaya geçeceğiz.
Takma değil.
Evet.
Takma değil arkadaşlar.
Evet.
Burada da sahte çiçekler var.
Çakma çiçekleri. Pardon sahte.
Bazıları sahte olabilir arkadaşlar. Bazıları da gerçek olabilir. Bizim bir arkadaşımız vardı da o yüzden dedim.
Şimdi bakayım, üç tane böcek var, bir tane çiçek var. Acaba o çiçek kim? Kendini gösterebilir mi?
Böcek nerede?
Üç böcek. Erkeklere biz böcek deriz genelde.
Ya. Böcek mi
<laughs>
<laughs>
olduk şimdi ya?
Ay, çiçek arkada kaldı.
Neyse o zaman çiçekleri
Bu çiçek.
Asel.
yiyelim.
<laughs>
Arkadaşlar bize böcek diyor anne.
Bize böcek diyenlere istifa.
Bunun adı Donna'ydı. Çok sevmiştik. Arkadaşlar şöyle aldıklarımızı bir kısaca gösterelim biz.
Cidden böyle
Ee,
Ee, kırk sekizli kalem.
biş değil ya bu.
evet şöyle.
Taçlar ama bunu almayacağız.
Evet almadık.
Şaka olsun diye yaptık.
Şöyle bir tane kalem.
Böyle bir roket kalem.
Ben bunu alacağım valla, bana yakıştı bu.
Burada da bir de tenis topu var. Dur ara sırayla gösteriyorum.
Şöyle.
Bir dakika. Şöyle şöyle böyle bir kalem.
Onun yeşili de var. Böyle falçata iki tane çıkıyor bunun içinden.
Bu da.
Neyse arkadaşlar.
Kumbara.
Kumbara. Bir de şöyle bir kalem. Bu da güzel.
Onu gösterdim ben. Flamingolu ve tavşanlı bir kalem.
Biz bunları ödeyelim o zaman.
Sonra tahta kalemi ve uçlu kalemi. Şimdi biz bunları ödemeye gidiyoruz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Şöyle bir şöyle bir kapanış.
Görüşürüz.
Bu. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
See you later.
Bye bye ile kapatabilirsiniz.